Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar.
Hanımlar, beyler, özellikle hanımlar ekran başına diyorum. Saç sağlığı, evet, saç dökülmesi biz hanımlar için çok güzel bilgiler alacağım. Saç ekim doktoru Doktor Büşra Yakupoğlu şu anda yayın konuğum. Hanımlarda, evet kadınlarda saç dökülmesi neden oluyor, nasıl oluyor, genetik mi, her şeyi soracağız. Menopozda saç dökülmesi, saç kayıpları nasıl oluyor? A'dan Z'ye saç sağlığı konuşacağız diyelim, değil mi? Hoş geldiniz Büşra Hanım, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler, iyi sabahlar olsun. Hemen başlayalım istiyorum, heyecanlıyım.
Teşekkürler.
Kadınlarda saç dökülmesinin sebepleri nelerdir?
Şimdi aslında kadınlarda saç dökülmesi toplumsal olarak baktığımız zaman çok sık değilmiş gibi görünüyor. Aksine 80 yaşına kadar kadınların yaklaşık %60'ı saç dökülmesinden muzdarip. Bu yüzden aslında bizim çok önemsememiz gereken bir konu. Kadınlar genelde kaynak taktırarak, saçlarını daha koyu renge boyayarak bu eksiklikleri tamamlamaya çalışıyorlar.
Yani kaynak taktırarak da o daha kötü saçlar dökülmüyor mu o zaman?
Belli bir yere kadar. Kesinlikle öyle.
Çok yıpratıyor, kökten yıpratma.
Bu kesinlikle, kesinlikle öyle. Yine baktığımız zaman sebeplere erkeklerdeki gibi genetik çok önemli. Hatta en sık sebeplerden biri diyebilirim. Fakat hastalıklardan kaynaklanan veya ilaçların yan etkilerinden kaynaklanan saç dökülmeleri kadınları daha çok etkiliyor. Bu yüzden bunlara da değinmek gerekir. Mesela hormonal değişiklikler, hamilelik, menopoz, polikistik over gibi kadın hastalıkları ve doğumu ilgilendiren hastalıklar, ardından bazı vitamin eksiklikleri, tiroid hormonundaki bozukluklar, bunların hepsi kadınlarda kendini daha çok gösteriyor ve saç dökülmesine sebep olabiliyor. Ama en çok sebep genetik.
En çok sebep genetik.
Evet.
Menopoz sürecinde de saç kaybının çok fazla olduğu konuşuluyor. O hormonların herhalde düşmesiyle ilgili.
Kesinlikle. Çekilmesiyle alakalı.
Orada ne öneriyorsunuz, ne yapsınlar?
Orada şöyle bir güzel noktamız var aslında. Saç dökülmesi için en etkili ajanlardan bir tanesi finasterid. Finasteridi genelde biz premenopozal dönemde, yani menopoz öncesi kadınlarda önermiyoruz. Bazı hormonal dengesizlikler yapabiliyor diye. Fakat artık menopozu geçmiş ve saç dökülmesi başlayan kadınlarda da gerçekten güzel bir alternatif. O yüzden hatta hayat kurtarıcı bir alternatif diyebilirim.
Onun uygulaması nasıl?
Bunu öneriyorum.
PRP gibi mi?
Enjekte edilebilir bir şey değil, ağızdan alıyoruz. 1 miligramlık tabletler şeklinde günde bir kez almamız yeterli oluyor.
Ha, yani normal bir takviye gibi düşünebiliriz.
Aynen, vitamin gibi düşünebiliriz kesinlikle.
Vitamin gibi düşünebiliriz. Peki saç dökülmesi olan bir kadını hangi testleri yaptırmalı?
Bence en önemli test, çünkü en sık sebep genetik, en önemli test medikal hikaye. Öncelikle doktorunuza saç dökülmeniz ne zaman başladı, bir hamilelik geçirdiniz mi, düşük yaptınız mı veya hayatınızda saç öykünüz nasıl ilerledi, ailenizinki nasıl gibi soruları yanıtlayarak çok iyi bir medikal öykü vermelisiniz. Ardından doktorunuz saçınızı ve saçlı derinizi çok iyi incelemeli. Çünkü bazen gerçekten çok basit sebeplerden saç dökülmesi yaşayabiliyoruz. Fakat bunlar yeterli olmadı diyelim. Kan testlerine, bazı vitamin değerlerine, hormonal değerlerinize bakabiliriz.
Demir, değil mi?
Kesinlikle. Demir, çinko, biyotin, bazı dediğim gibi tiroid hormonları, bu tarz şeylere mutlaka baktırmak gerekiyor. Hiçbir şey çözüm olmadıysa bazen doktorunuz saçlı derinizden biyopsi alıp hastalık tanısı koymak isteyebilir. Bunlar biraz ileri seviyedir. En sık görülen sebepler genetik olduğu için ve hastalıklara bağlı olduğu için ilk birkaç basamakta genelde saç dökülmesi nedenini öğrenebiliyoruz.
Hı hı. Peki kadınlarda saç dökülmesi için tedavi yöntemleri. Yani yeni tedaviler var mı?
Evet.
Şimdi PRP'yi biliyoruz mesela.
Evet.
Yıllardır uygulanıyor, güzel de sonuçlar alınıyor. Ama sanırım PRP mesela geçici bir güzel sonuç veriyor.
Evet, kesinlikle.
Hani geçici bir güzel sonuç. Kökten çözüm. Yani işte daha yeni bir şeyler var mı?
Hı hı. Şöyle, aslında bahsedeceğim tüm medikal ve supplementer tedavilerin geçici olduğunu söyleyebilirim. Maalesef hala en kalıcı tedavi yöntemi ve tek kalıcı tedavi yöntemi saç ekimi. Ama ne yapabiliriz? İlk saç dökülmesini tespit ettiğimiz anda, saçımızı tarakla taradığımızda öbek öbek saç geldiğini düşünüyorsak, gittiğiniz doktor sizde farklı bir durum seziyorsa veya daha ileri bir seviyeye taşımak istiyorsa bazı ürünlere de, bazı ilaçlara da yer vermek gerekebilir tedavinizde. Tabii ki de yine ilaç tedavimizi PRP, egzozom, kök hücre, lazer tedavileriyle ya da popüler ismi derma roller olan mikro iğneleme yöntemiyle desteklememiz gerekiyor.
Evet, onlar da tabii bebek saçların çıkmasını daha önce de sizinle konuşmuştuk.
Evet.
Hani saçın kalitesini arttırmak için muhakkak bir ayarda tutuyor.
Olan saçın kalitesini arttırmaya yönelik. Kesinlikle. Evet, kesinlikle.
Peki saç ekimi, kadınlarda saç ekimi, hani hep erkekleri görüyoruz yaptırıyorlar.
Hı hı.
Hani daha çok gördüğümüz erkekler, özellikle işte bu sağlık turizminde bir numaradayız ya, hani böyle işte sürekli <laughs> yurt dışından, işte Amerikalardan, Avrupalardan, birçok yerden saç ekimi için akın akın insanlar Türkiye'ye geliyor.
Evet. <chuckles> Hı hı. Evet.
Çok gurur verici, çok güzel sonuçlarla güler yüzle gidiyorlar ülkemizden. Erkekleri daha çok görüyoruz. Peki kadınlarda saç ekimi nasıl oluyor?
Hı hı.
Şimdi kesinlikle eğer saç dökülmeniz bir kalıcı hale geldiyse değerlendirmemiz gereken en önemli yöntem saç ekimi. Şu an kendi klinik pratiğimde yaklaşık hastalarımın %10'u kadın. Belki kadınlarda saç dökülmesi evresi daha erken saptanabildiği için veya kadınlar buna daha çok dikkat ettiği için medikal tedavilere veya PRP gibi enjeksiyonlara daha çok kıymet veriyor olabilirler. Bu bu yüzden de olabilir. Fakat başarı oranı da dahil olmak üzere her şey erkeklerle yapılanla aynı ve saç ekiminde değerlendirilmesi gereken bir noktaya varmış olabilir eğer saç dökülmeniz kalıcı hale geldiyse.
Peki ekilen saç dökülür mü?
Erkekler ve kadınlarda minik bir fark var. Kadınlar eğer saç dökülmesini durduracak ajanları saç ekiminden sonra düzenli olarak kullanmazsa ekilen saçları bir miktar dökülebilir veya kaliteleri gerçekten ciddi anlamda azalabilir. Bunu da şöyle bir örnek verebilirim. Bir at kuyruğu yaptığınızda bundan 10 sene öncesinde saçlarınız daha gür elinize geliyor olabilir. Fakat artık daha küçük at kuyrukları yapıyor ve saçlarınızın sönük olduğunu fark ediyor olabilirsiniz. Aynı şey ekilmiş saçlar için de geçerli. İlk başta çok kaliteli ve yoğun görünen saçlar ardından zamanla siz ilaçlar kullanmadığınız veya PRP gibi enjeksiyonlar yaptırmadığınız takdirde elinize daha seyrek ve daha sönük geliyor olabilir.
Yani yine saç kalitesi, yani şuna bağlanıyor sanırım, saç kalitesinin düşmesiyle ilgili bir şey.
Evet. Kesinlikle. Zaten saç ekiminde önemsediğimiz iki kavram var. Bir tanesi yoğunluk, diğeri de saçın kalitesi. Şimdi saçın yoğunluğunu saç ekimiyle verebiliyoruz ama kalitesi için kadın hastalarımızın gerçekten çalışması gerekiyor saçlar üzerine.
Biraz çalışması gerekiyor.
Evet.
Peki kadınlarda yapılan saç ekiminin erkeklere yapılandan farkı nedir?
Aslında hiçbir fark yok. Kullandığımız ilaçlar, alım yöntemleri, bıçaklar, ekim yöntemleri her şey aynı.
Her şey aynı.
Tek fark olarak şunu söyleyebilirim aslında. Kadınlar ve erkeklerin saçları evet ikisi de genetik ve ikisi de androgenetik alopesi dediğimiz erkeklik hormonuna duyarlılıktan kaynaklanan bir saç dökülmesi. Fakat kendilerini farklı şekilde gösterebiliyorlar. Erkekler saç çizgisinden başlayıp tepeden devam eden bir dökülmeyle ilerlerken kadınlarda en şiddetli saç dökülmelerine rağmen saç çizgisi aynı şekilde kalıyor. Ortadan başlayıp yanlara yayılan bir saç dökülmesi görüyoruz. Bu yüzden ekimin aslında dağılım yöntemi, yani saçları dağıttığımız alanın boyutu değişiyor biraz. Ve aynı şekilde donör alanının kapasitesi de, yani greftlere aldığımız alanın kapasitesi de. Saç tıraşını genelde kadın hastalarımız minimal tutmak istiyorlar. Bu şu demek, erkek hastada çok rahat bir şekilde kulak üstleri ve enseyi tıraşlayabilirken bir kadın için bu kadar alanı tıraşlamak biraz dramatik olabiliyor. Bu yüzden arka alanda genelde bir pencere açıyoruz. Bu pencere içerisinde hastanın ihtiyacını almaya çalışıyoruz. Fakat bu da yine bize bir limitli alan tanıdığı için biraz zorlaştırıyor durumumuzu.
Bu yüzden bence en önemli fark kadınlar erkeklerden çok daha erken seviyelerde başvurmalı.
Evet, kadınlar daha erken başvurması gerekiyor.
Evet, maalesef.
Peki bir seferde kaç adet saç ekiliyor?
Bunun için aslında en önemli şey donör alanının kapasitesi. Burada kapasite iyi ve bir hasta bizim donör alanını tamamen tıraşlamamıza izin verdi.
Kapasite iyi diyelim.
5000-6000 gibi bir sayıyı çıkarabiliyoruz.
Bir seferde.
Evet.
Bayağı yüksek bir sayı.
Evet, yüksek gibi görünse de aslında üst alanın açıklığı fazlaysa çok fazla alan kapatamamamıza neden olabiliyor.
Seyrek,
Bu yüzden alanı genelde 3'e bölmeyi tercih ediyoruz. Hem kadında hem erkekte ön, orta, tepe diye bu alana dağılım veriyoruz hastaya. İşte önün ve ortan yüksek olacak, tepen biraz daha seyrek olacak gibi.
hiç saç yoksa eğer, hani sıfırsa evet, hani seyrek bir görüntü ama saçlı ve seyrek bir
Evet. O zaman güzel bir sonuç olabilir.
o zaman sonuç olarak değil mi çok daha gür ve güzel saçlara sahip oluyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Kadınlarda saç ekiminde hangi yöntem tercih ediliyor?
Bizim iki yöntemimiz var. FUE Safir ve FUE DHI diye. Genelde tıraşı tercih etmeyen hastalarda, bu hastalarımız arasında kadınlar daha zaten yoğunlukta, DHI yöntemini tercih ediyoruz. Sağlıklı saçlar arasında ekim yapmayı çok daha kolaylaştırıyor çünkü.
Aa, ne güzel.
Hı hı.
Peki son olarak saç ektiren kadınlar saç ekiminden sonra saçlarına nasıl bakmalı?
Tıraş yaptırmadıysak özellikle saçlarımız çok uzunsa ilk 10 gün boyunca ilk yapacağımız yıkama çok önemli. Ben genelde hastalarımı birinden yardım alarak yapmalarını öneriyorum. Çünkü biz bir ay boyunca hastalarımıza saç kurutma makinesi kullanmasına izin vermiyoruz. Saçları kurutabilmek için sadece bir kağıt havluyla saçlı derilerini yavaşça temas ettiriyorlar. Bu yüzden saçlarına zarar vermemesi, yani ekilen saçlara zarar vermemesi gerekiyor hastaların.
Ekilen saçları.
Mutlaka çok dikkat etmeleri lazım.
Yani onun bir bitki gibi yeşermesini beklemek, hor davranmamak, hoyrat davranmamak gerekiyor değil mi?
Kesinlikle. Bunun etkilerini artıracak PRP enjeksiyonları, kök hücre tedavileri, lazer tedavileri ki lazer tedavilerini evde çok basit bir şekilde sadece başınıza bir maske takarak yemek yaparken, televizyon izlerken uygulayabilirsiniz. Bu tarz tedavilerle, bazı vitaminlerle desteklemeniz gerekiyor. Ardından saçlı derimizi ve saçımızı çok iyi tanımamız lazım. Saçlı derimizin ve saçımızın problemleri birbirinden farklı. Saçlı derimiz kepekli olabilir, dermatiti olabilir, kuru olabilir veya saç dökülmesi problemi saçlı derimize aittir. Fakat saçımız kuru, yağlı veya normal olabilir. Bu yüzden kullanacağımız ürünleri buna göre seçmemiz lazım. Eğer bir şampuan seçeceksek sadece saçlı derimize uygun şampuanları seçmeliyiz. Dökülme problemimiz varsa dökülmeye yönelik.
Hı hı.
Kepek problemimiz varsa kepeğe yönelik.
Kepi.
Fakat saç kremini seçerken saç uçlarımıza dikkat etmemiz lazım. Yağlı saçlar için ayrı kremler var, kuru saçlar için ayrı kremler var. Önemli noktalardan bir tanesi saçlarımızı asla ıslak bırakmamalıyız. Saçlarımızı mutlaka kurutmamız gerekiyor. Yoksa cildimizde olan aslında fırsatçı enfeksiyonlar dediğimiz mantar enfeksiyonları saçlı derimizin arasında büyüyebilir ve bu da saç dökülmesini ilerleyen zamanlarda tetikleyebilir. Bir de söylemek istediğim, saçımızı ıslakken taramamalıyız. Kuruttuktan sonra tarama yapmamız gerekiyor ki ıslak yapılan taramalar çok fazla travmaya yol açıyor ve bu kırık görünümü ya da elektriklenme görünümü artırıyor.
Neden?
Bu yüzden mutlaka en az %80'i kurumuş bir saçta tarama yapmamız gerekiyor.
Tam tersini biliyordum. Yeni bir şey öğrendik bugün.
Evet.
Demek ki ıslakken saçımızı taramıyoruz.
Hayır, taramıyoruz.
Kuruttuktan sonra biraz karışmış olur ama.
Bunun için de zaten saçımızı kurutmadan önce bir ısı koruyucu uygulamamız gerekiyor saçlarımızı koruyabilmek için. Ardından zaten eğer saçlarınız çok karıştıysa mutlaka bir kolay tarama spreyi gibi spreylerle saçı yumuşatıp ardından taramanız gerekiyor.
Çok teşekkür ediyorum Büşra Hanım bu güzel bilgiler için. Bekliyoruz tekrar.
Teşekkürler.
Teşekkürler. 8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Hanımlar, geliyorum hemen.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de Sağlığı sundu.